Ünlüler, meşhurlar falan değil. Sıradan insanlar. Türkiye'de her zaman büyük siyaset oldu. Bu büyük siyaset içinde büyük kamplaşmalar oldu. Bu büyük kamplaşmalar arasında büyük çekişmeler oldu. Ve bu büyük kamplaşmalar, büyük çekişmeler içinde işçi sınıfının, emekçilerin, ezilenlerin sesi her zaman çok az duyuldu. Onların sesini duyuran, onları temsil eden partilerin üzerinde her zaman yoğun baskılar yaşandı. Türkiye İşçi Partisi de bu anlamda bu baskılardan üzerine düşeni aldı, kapatıldı, üyeleri tutuklandı, öldürüldü vesaire. Çok şerefli bir tarih. Sosyalistler inatçı insanlar. En zor dönemlerde bile onların düşünceleri ezilse de, onların düşünceleri marjinal kılınmaya çalışılsa da, onlar üzerinde baskılar yoğunlaştırılsa da idealleri uğruna inatlarından vazgeçmezler, inatlarını sürdürürler. İyi ki 90'larda, iyi ki bize marjinal insanlar muamelesi yapılan zamanlarda da inadımızı sürdürmüşüz. Şimdi başka bir evredeyiz ama. O zamanlar inat etmek belli bir pozisyonu tutmaktı derdimiz. Şimdi ötesine geçiyoruz. Şimdi artık inat etmekten, biz haklıyız, doğruyuz demekten, biz kazanacağız dediğimiz bir noktaya doğru geliyoruz. Bu parti elbette sosyalizmi savunuyor ama sosyalist bir parti olmak demek şu demek değil. Sürekli olarak günde 5 kere sosyalizm yaşasın demek değil. Bu toplumda yaşıyoruz ve günümüzde toplumun geniş kesimlerinin çok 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 hayati sorunları olduğunun farkındayız. Tavizsiz bir mücadele yürütüyoruz. Şimdi de sizden oy istememiz, destek istememiz, meclise gitmek istememiz bu tavizsiz mücadeleyi büyütmek için. Tavizsiz bir mücadele verildiği için gözler bize döndü, bakışlar bize döndü ve şimdi o tavizsiz mücadeleyi çok daha büyük yapacağız. Bir yerde, bir cemaat yurdunda eğer bir taciz vakası, istismar vakası yaşanıyorsa TİP orada oldu. Depremde kentler yıkıldığında TİP'li yoldaşlarımın hepsi gurur verici bir şekilde o akşam orada oldular. TİP'in gitmediği, içinde, yanında, önünde bulunmadığı hiçbir direniş, hiçbir işçi direnişi, hiçbir hak mücadelesi olmadı. Tümünde Türkiye İşçi Partililer bir biçimde o direnişi güçlendirmek için var oldular. İşte buradaki Erhan arkadaşım bunun somut canlı örneklerinden bir tanesi. Kadınların mücadelelerinin tamamında yer aldık. Ekoloji mücadelelerinde yer aldık. Ve burada bir şey de söylemek lazım. Evet, biz şimdi meclise gitmek istiyoruz. Mecliste bütün bu mücadelelerin birikimini yansıtmak istiyoruz. Bütün bu mücadelelerdeki talepleri politikleştirmek istiyoruz. Meclis kürsüsünden haykırmak istiyoruz. Halkın artık bir yaptırım gücü olsun istiyoruz.
Ama bizim için tabii ki her şey meclis değil. Biz şunun için başarılı olduk. Meclisle sokağa, meclisle fabrikalarda verilen mücadeleyi, meclisteki mücadeleyle dağ başlarında, derelerde, madenlerin önünde verilen ekoloji mücadelelerini, köylerde verilen, köylülerin verdiği mücadeleyi birleştirdik. <clears throat> Şimdi yine tam olarak böyle bir meclis grubu olmak için oy istiyoruz. Böyle yapmak için meclise gidiyoruz. TİP senin, meclis senin diyoruz arkadaşlar.
Türkiye İşçi Partisi! Yaşasın Türkiye İşçi Partisi! Yaşasın Türkiye İşçi Partisi!